Malum Refah'ta endişeli bir bekleyiş var. İsrail'in kara saldırısı başlatmasından korkan Filistinliler bir kez daha göç yoluna düştü. 200 bin Filistinli Refah'ı terk etmek zorunda kaldı. Mısır kara işgalini durdurmak ve ateşkes müzakerelerini canlandırmak için devrede. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın da gelecek hafta İsrail'e gideceği iddia ediliyor.
Tanklar ve zırhlı araçlar sınıra konuşlandırıldı. İsrail ordusu Refah kara saldırısı için tüm hazırlıkların tamamlandığını duyurdu. Şimdi savaş kabinesinden gelecek yeşil ışık bekleniyor. Kente sıkışıp kalan siviller bir kez daha zorunlu olarak göç ediyor. İsrail basınına göre ordu hükümetin Refah saldırı için hala onay vermemesi nedeniyle hayal kırıklığı içinde. Netanyahu yönetimi ise uluslararası baskı altında. İsrail Devlet Televizyonu Kan'a göre ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Refah'a olası kara saldırısını görüşmek üzere 30 Nisan Salı günü İsrail'e gidecek. Bu Blinken'ın 7 Ekim'den bu yana bölgeye yapacağı 7. ziyaret olacak. Refah sınır komşusu olan Mısır'da İsrail'in kara saldırısı planını engellemek için devrede. Mısır İstihbarat Şefi Abbas Kamil, İsrail'de Mossad Başkanı David Barnea ve Ulusal Güvenlik Danışmanı Hanegbi ile görüşme kararı aldı. Mısır rehine takası ve ateşkes anlaşması müzakerelerinin ivme kazanması için çalışıyor. İddiaya göre İsrail'in müzakere heyetine arabulucu Mısır'la müzakerelerde daha esnek davranmaları için talimat verildi. Ancak İsrail'in aşırı sağcı Maliye Bakanı Bezalel Smotrich, müzakere masasında taviz verilmesine kesinlikle karşı çıktı. Smotrich, Hamas'la bundan sonra sadece füze ve bombalarla konuşmalıyız dedi. Refah'ın mümkün olduğu kadar hızlı ve güçlü bir şekilde işgal edilmesi çağrısında bulundu. Müzakere süreci uzadıkça Hamas üzerindeki baskı da artıyor. İçlerinde Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Fransa'nın da olduğu 18 ülke Hamas'tan elindeki tüm rehineleri derhal serbest bırakmasını istedi. Buna karşılık Gazze'de uzatılmış ateşkes anlaşmasının masada olduğu belirtildi. Hamas'ın üst düzey siyasi yetkililerinden Halil el-Hayya ise bağımsız bir Filistin devleti kurulması halinde grubun silah bırakacağını söyledi. İsrail'e 5 yıl veya daha uzun süreli bir ateşkesi kabul etmeye hazır olduklarını belirtti.